E, Kayıp Tanrılar Ülkesi'ni romanımı yazmayı sağlayan şey aslında şu anda üzerinde bulunduğumuz e, Antik Pergamon kenti. Ben buraya iki bin on altı yılında geldim. Bir konferans için gelmiştim Asklepios'ta ve o zaman görünce çok etkilendim. Dönemin belediye başkanı sevgili dostum Mehmet Gönenç de bu konuda beni özendirdi. Buranın romanını yazarsanız iyi olur dedi. Ve e, o altı yıldır yaklaşık bu roman üzerinde düşüp, bu romanla düşüp kalkıyorum. Ee, ne olur, nasıl olur diye. Tabii bu romanın bir başka ayağı var. Çok önemli çünkü. Çünkü Pergamon kenti dediğimiz zaman aklımıza gelen e, en önemli anıt yapılardan bir tanesi Pergamon altarı. O antik dünyanın sekizinci harikasıydı. Onun serüvenini anlatmadan olmayacaktı ve bu kazıda çalışan insanların serüvenini, serüvenini anlatmadan olmayacaktı. Dolayısıyla bir Berlin ayağı, Berlin'de başlayan bir roman bu. Ama romanın omurgası, romanın ruhu tümüyle Pergamon altarı ve per, e, Antik Pergamon şehri, Pergamon altarı ve Pergamon altarının filizlerinde yer alan devlerle tanrıların savaşı. Dolayısıyla Antik Yunan mitolojisi. E, şimdilik bu kadarını anlatalım. Romanda özellikle ama şiirde de böyle, sanatın bütün alanlarında var. Mekan çok önemlidir çünkü insanlar şehirleri yaratırlar. Ama aynı zamanda şehirler de insanları yaratırlar. Yani İstanbullu olmak, İzmirli olmak, Pergamonlu olmak, Berlinli olmak, bunların hepsi aslında baktığımızda özellikler yaratır. Yani bir New Yorklu dediğinde bunun gerçekten özellikleri vardır. Fakat son dönemde ne yazık ki ülkemizde çok yoğun göç olduğu için şehirlilik kavramı ortadan kalkmaya başladı. Artık İzmirlilik dediğimiz zaman e, ne yazık ki çok göç alan yerlerden biri olduğu için İzmir, o İzmirlilik kavramı unutulmaya başladı. Yani bundan yetmiş yıl önceki İzmirlilik diye bir şey vardı ve İzmirlilerin insanların aklına bir profil çıkardı ortaya. Bugün bu profil İzmir içinde, İstanbul içinde son derece maalesef kötü bir şekilde gerçekleşiyor. Berlin için de aynı şeyi söyleyebiliriz ama geniş özgürlük ortamı, eğer bir ülkede özgürlük varsa o özgürlük orada muhteşem bir e, çok kültürlülük yaratıyor. Ne yazık ki son dönemlerde ülkemizde bu özgürlük tek sesliliğe indirildiği için, tek renkliliğe indirildiği için e, bu özgürlük ortamı da ortadan kalkınca kentler, ne yazık ki kentlerin ruhu kayboluyor. Ve tarih alanına bakışımız da böyle. Eğer biz tarihte de çok sesliliği hesaba katmazsak ve bu topraklar çünkü iki yüz bin yıllık bir tarih ve baktığımız zaman, yani örneğin İzmir'e baktığımız zaman, örneğin Pergamon'a baktığımız zaman burada pek çok Luvilerden Helenistik döneme, Antik Yunan'a, Roma'ya, Osmanlı'ya uzanan, Türkiye Cumhuriyeti'ne uzanan çok renkli, muhteşem bir kültürlülük görüyoruz. Ama şu anda Türkiye'de hakim olan ne yazık ki politik iklim bu çok kültürlülüğü, bu muhteşem zenginliği, tarihsel zenginliği ortadan kaldırıyor. Benim romanlarım da işte bu tek sesliliğe inat, bu kültürü ortadan kaldırmaya, bu Çoraklaştırmaya inat olarak ve bir genel cahillik ortamı yaratmaya inat olarak ben de romanlarımda Pergamon gibi, İstanbul gibi, e, Gaziantep gibi, Berlin gibi ve ileride bunun da müjdesini İzmir'i mutlaka yazmamız lazım. İzmir gibi kentlerin e, bu tarihi derinliğini, tarihi dokusunu, bu muhteşem kültürel hazinesini anlatmayı amaç edindim kendime. Bunlarla mücadele olsun diye. Ha. Ben aslında romanlarımı yazarken şöyle yapıyorum. Bunu Bab Esrar'dan beri yapıyorum. Bab Esrar'da Mevlana ve Şems'i anlattım. Çünkü bilmiyordum bu konuyu. Bilmediğim konuları anlatmaya çalışıyorum. Türkiye öyle bir ülke ki olağanüstü bir kültürel zenginlik var ve belki de bütün ömrümü, belki de beş ömrüm daha olsa bu kültürel zenginliği öğrenmeye adasam belki de yetişemeyeceğim. O yüzden aslında şöyle yapıyorum. Beni çok ilgilendiren ve öğrenmek istediğim konuları seçiyorum. Yani örneğin işte Elveda Güzel Vatanım'da İttihat Terakki'yi çok merak ediyordum. Elveda Güzel Vatanım'da bunu anlattım. Fatih Sultan'ı çok merak ediyordum. Sultan'ı Öldürmek'te bunu anlattım. İstanbul'da yaşıyorum ama İstanbul tarihini bilmiyordum. Öğrenmek için İstanbul hatırasını anlattım. Bu bölgede de Helenistik dönem var. Anadolu'da Helenistik, önce Persler var. Perslerden sonra Helenistik, Büyük İskender Helenistik dönem başlıyor. Bunu öğrenmek istiyordum ve bunu anlatmanın en iyi yollarından bir tanesi de o dönem Anadolu'sunun, yani antik dönemdeki Anadolu'nun gerçekten bir başkenti olan Pergamon'u anlatmaktı. O nedenle Pergamon'u anlatmayı seçtim ve bunları anlatırken de Pergamon hakkında ve bu şehrin muhteşem tarihi hakkında, olağanüstü tarihi hakkında inanılmaz bilgilere sahip oldum ve şu anda çok mutluyum çünkü yazdığım şehrin, yazdığım antik şehrin e, koridorlarında şu anda Troyan Tapınağı'nın arka sokaklarında, dehlizlerinde bulunuyoruz. Yani hissettiğim duyguyu size anlatmam çok zor. Evet, ben bir yazarım, yirmi dört kitap yazdım ama bunu anlatmak gerçekten çok zor. Olağanüstü bir duygu içerisindeyim. Ve bu duyguyu bana yaşattığı için Pergamon ve Pergamonlulara ve bugünkü Bergamalılara çok teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle Pergamon'a geldim. İşte dönemin belediye başkanı Mehmet Gönenç sağ olsun çok yardımcı oldu. Yine o dönem UNESCO temsilcisi olan Bülent Türkmen kardeşim, arkeolog, çok çok yardımcı oldu ve neler okumam gerekir? Çünkü ben önce dediğiniz gibi aslında o konu hakkında bilgi sahibi olmak istiyorum. O konuyu bilmeden roman kurgusu yapamıyorum ve yani evet bir roman yazıyorum, hani çok da gerçeklere sadık kalmak zorunda değilsiniz diyebilir ama ben bunu tercih etmiyorum. Onun yerine zaten bu romanı yazma amacım da öğrenmek. Yani benim iki tür ruhsal zevkim var. Bir tanesi entelektüel zevk, bu öğrenmektir. Diğerisi yaratmak zevki, bu da roman yazmaktır. Kurgu yapmak, karakter yaratmaktır. İkisini birden yaşayabildiğim için elbette çok mutluyum. O zaman geldim ve bir önce kentin tarihi neler olabilir? Kaynaklar konusunda bana çok yardımcı oldular. Buradan bana defalarca kaynakları yolladılar. Sonra e, Pergamon altarının şu anda bulunduğu Berlin. Oraya gitmem gerekiyordu. Çünkü Berlin'i anlatıyorum bir anlamda. Pergamon'la Berlin ortak yer alıyor romanın içerisinde. Berlin'e gittim. Orada dostum Yeşiller Partisi Milletvekili Özcan Mutlu çok yardımcı oldu. Berlin'e Berlin'de kalmak için bir ev buldum ve evde günlerce Berlin'de yaşadım. Berlin sokaklarında Berlin'in yazını, kışını, sonbaharını tattım. Pergamon Müzesi müdürüyle, müdürleriyle Martin, onunla görüştüm. Burada kazı yapan ekip Güler Hanım'la görüştüm, onlarla e, konuştum. E, yani yoğun bir inceleme süreci oldu ve tabii bu şahane bir şey çünkü hem bir sürü şey öğrendim hem de çok farklı lezzetler de tattım. Şimdi başka e, durumu da var. Örneğin Bergama'ya geldim, çığırtma. Değil mi? Çığırtma değil mi? Yanlış söylüyorum. Çığırtma yedim. Burada e, sağ olsunlar Bergamalılar her zaman bana çok e, konuksever davrandılar. El üstünde tuttular. Berlin'e gittim. Farklı biralar, tatlar, şahane şinitzeller yedim. Yani bir yandan böyle bir şey yazmanın ödülü gibi sanki bu yani. E, o kültürü tanıyorsunuz. O muhteşem bir şey. Hani şöyle demeyeyim. Ya bu kitabı yazana kadar beş yıl uğraştım, mahvoldum, terledim falan. Değil. Yani değil. Çünkü bunu seviyorum ben. Bunu yapmayı seviyorum. Bütün bu süreçleri yaşadık ve bütün bu süreçlerin sonunda da e, romanımız ortaya çıktı. beş yüz sayfalık bir roman. Bayağı, bayağı da kalın bir roman. E, bahtı açık olsun. Umarım okurlarım da çok beğenecekler. Çünkü heyecanlı bir cinayet romanı elbette. Ahmet Ümit romanı. Çünkü ben böyle sakin dur- konuşmamdan da belli oluyor. Sakin duramıyorum. Hep böyle gerilim, aksiyon. Gerçekten de British Museum'a gittiğinizde yahut Louvre'a gittiğinizde yahut Pergamon'a, Almanya'daki müzelere gittiğinizde Anadolu'dan götürülmüş e, pek çok eser var. E, Ben bunları gidip gördüğümde içim acıyor, içim sızlıyor. Yani British Museum'a gittim, Nemrut'tan götürülen heykeller var. Kral Antiochus'la Herkül el sıkışıyor. E, Louvre'da e, buradan götürülmüş pek çok eser gördüm ve gerçekten içim acıdı. Şimdi bunun için bu insanları suçlayabiliriz. Diyebiliriz ki emperyalistler geldiler filan. Bunlar, bunlar kolay. Asıl sorun şu. Bu eserlerimizi biz bu insanlara niye verdik? Bunların götürülmesine, alıkonulmasına nasıl izin verdik? Bunun altında temelinde yatan şey zabıta gücü değil, kültür politikamızdaki yanlışlıklar. Çünkü biz ne yazık ki bu ülkedeki insanlar tarih anlayışımız bin yetmiş bir ile sınırlı. Yani bin yetmiş birde Alparslan Malazgirt'e girdi, beyaz kefenini giydi, cuma namazını kıldı ve sefere çıktı. Bununla ama bu ülkenin tarihi, insanlık tarihi bin yıl değil, bin yüz yıl değil, iki yüz bin yıl. iki yüz bin yıllık tarihin mirasçılarıyız biz. Bu topraklarda hangi uygarlıklar yaşamışsa irili ufaklı onların hepsinin kültürel mirasçılarıyız. Eğer biz bu kültürel mirasa sahip çıkmazsak, eğer bütün tarihi kalıntılara, eserlere, zenginliklere kendi öz malımızmış gibi, kendi öz kültürümüz gibi sahip çıkmazsak inanın öbür gün gelirler, Göbekli Tepe'yi de götürürler. Efes Celsus Kütüphanesi'nde götürürler. Pergamo'da kalan ne varsa onu da götürürler. Çünkü sen bunu muhteşem bir zenginlik olarak algılamıyorsun. Çünkü sen bunu olağanüstü bir kültür olarak algılamıyorsun. Çünkü sen bunu kendi kültürün, kendi ruhun olarak algılamıyorsun. Oysa bu topraklarda doğan her insan, herkes çok kültürlü doğuyor. Biz dünya vatandaşı olarak doğuyoruz. Bakın yeryüzü yüzyıllarca önce Roma, sonra Doğu Roma, sonra Osmanlı Sultanahmet'ten yönetildi. Beyaz Saray neyse yüzlerce yıl bizim Sultanahmet oydu. Önce Büyük Roma Sarayı, sonra Osmanlı Sarayı. Fakat biz bunun farkında değiliz. Gözümüzü kapatıyoruz, yok ediyoruz. Bunu yok ettiğimiz sürece İngiliz, Alman, Fransız, Hintli fark etmez. Gelip alır. Sorun bu. Ondan sonra biz bu eserleri alalım, istediğiniz kadar kampanya açalım. Hiçbir işe yaramaz. Bu kolay olan zaten vermezler. Zor olan zihniyeti değiştirmek. Tarih anlayışımız, tarih kitaplarımız yeniden yazılmalı. Biz Türk'üz, gurur duyuyoruz. Müslümanız, gurur duyuyoruz. Ya da bu topraklarda yaşayan Kürtse Kürt olmaktan gurur duyuyoruz. Ama aynı zamanda dünya vatandaşıyız yahu. Bu topraklarda kim yaşamışsa onların kültürel mirasçısıyız biz. Bunu anlamadan, bunu değiştirmeden bu topraklardaki kültürü anlamak mümkün değil. Kültürü anlamazsan, tarihi de anlamazsan kendini anlayamazsın. Bugün yaşadığımız sıkıntı ve sorun budur. O yüzden bu eserlerimize sahip çıkamıyoruz. Olarak aslında benim romanlarımda, daha önceki romanlarımda yaptığım gibi Patasana'dan beri bunu yapıyorum. Yani Patasana'yı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yazmıştım. Yani demek ki yirmi üç yıldır bunu yapıyorum. Aslında biraz önce söylediğim çok kültürlülük ve bu Anadolu'daki e, muhteşem, zengin tarihin farkına varılmasını sağlamak. Çünkü ben bir yazarım ama şöyle diyen yazarlardan değilim. O yazarları olumsuzladığım için değil. Ben bir yazarım ama bu topraklarda yanlış giden bir şey varsa bunu anlatmaktan yanayım. Hele bu kültürse, hele bu tarihse mutlaka bu konudaki yöntemin, metodolojinin değiştirilmesi için sert romanlar yazmalıyım. Tam da cinayet romanları yazdığım, suç romanları yazdığım için sert romanlar buna denk düşüyor. Aslında romanlarımın hepsinde özellikle işte Kayıp Tanrılar Ülkesi'nde olduğu gibi, Baba Esrar'da olduğu gibi, İstanbul Hatırası'nda olduğu gibi, Kavim'de olduğu gibi bizim bu yanlış tarih anlayışımızı ve bizim ülkemize, vatanımıza, vatanımıza zarar veren bu tarih anlayışını eleştiriyorum ve insanların bunun farkına varmasını sağlıyorum ki bunun yararlarını çok gördüm. Nasıl çok gördüm? Şu anda Türkiye'nin en çok okunan yazarlarından biri oldum. Şu anda Türkiye'nin en çok yabancı dile çevrilen yazarlarından biri oldum. Bunu sağlayan sadece benim yeteneğim değil. Aynı zamanda işte bu muhteşem tarih. Çünkü bu muhteşem tarih, yani Roma tarihi hepimizin ortak mirası.
Yani Helenistik tarih hepimizin ortak mirası, Selçuklu hepimizin ortak mirası, Osmanlı hepimizin ortak mirası. Ben bunun farkına varılmasını istiyorum. Eserlerimdeki eğer bir amaç varsa, yani edebi e, amaçlarımın dışında, edebi misyonlarımın dışında bir amaç varsa, işte bu muhteşem tarihin ve kültürel zenginliğin farkına varılmasını sağlamaktır. Evet, sinema benim edebiyattan sonra en çok sevdiğim sanat alanıdır. Ve eserlerimi yazarken hikayelerim olsun, romanlarım, hatta şiirlerim görürüm. Yani her yazar görmez, görmesi de gerekmez. Yani her yazarın bir tarzı vardır. Ama ben gören yazarlardan. Yani bilgisayarda yazıyorum ve bilgisayarda yazarken eğer insanlar konuşuyorsa onda bir sahne ortaya çıkıyor, bir film sahnesi ortaya çıkıyor. Işığı, sesi, dekoru, oyuncular, karakterler hepsini görmeye başlıyorum ve birdenbire bir sinema sahnesinin içerisinde kendim buluyorum. Bunu Atilla Dorsay fark etmişti. Sis ve Gece romanım yazıldığında şey demişti, yani Ahmet Ümit aslında sinema yazıyor demişti ve defalarca da bana dedi ki Ahmet, bu romanlarının filmini sen çek dedi. Çünkü bir yönetmen, yönetmenleri çok heyecanlandırıyorsun. Bu film yapalım diyorlar ama bu suyunun suyu oluyor. Çünkü senin gördüğünü o ikinci sefer görüyor dedi. Dolayısıyla doğrudur. Ben görerek yaratan yazarlardanım. Sinemayla gerçekten böyle bir ilgim ve alakam vardır. Eserlerim evet gerçekten iki sinema filmi bir de belgesel var. Merhaba Güzel Vatanım diye. Ve iki dizimiz var. Çok ilgi görüyor çünkü sinematografi güçlü, sinematografisi güçlü olan eserler bunlar. Çok ilgi görüyor. Ben de sinemayı desteklemek adına, diziye biraz daha soğuk bakıyorum belki ama sinemayı desteklemek adına, başka sanat alanlarını desteklemek adına da bu konuda gelen teklifleri olumlu değerlendiriyorum. Yani tiyatro, şimdi tiyatro uyarlaması oldu, bir opera uyarlaması oldu benim eserlerimden. İşte film uyarlamaları oldu. Şimdi de birkaç film uyarlamaları var. Hatta size bir şey söyleyeyim, kabul eder miyim bilmem. Daha roman çıkmadı. Kayıp Tanrılar Ülkesi'ni yapmak için bir Alman şirketi geçenlerde bana bir mail yazmış. Bunu ya film yapabilir miyiz diye bakacağız. Aslında bütün edebiyatta roman olsun, öykü olsun kurgu çok, hatta şiirde bile kurgu çok önemlidir. Ama polisiye romanda kurgu olmazsa olmazdır. İyi bir polisiye roman, iyi bir romanın bütün ögelerini barındırır. Nedir bunlar? Ee, iyi bir karakter tahlili, e, iyi bir hikaye, bunlar olmak zorunda. Sağlam bir tarihsel background, psikolojik background, sosyolojik background, bunların hepsi yer alır. Ama polisiye romanı, iyi polisiye romandan bahsediyorum elbette. Ama iyi polisiye roman bütün bunların yanı sıra muhteşem bir matematikle kurulmuş bir kurguya dayanır. Yani buna ben tabutta röveşata diyorum. Çok zordur tabutta röveşata atmak. Bütün iyi romanların bütün özelliklerini, niteliklerini yapacaksınız ama bunu bilin, sonu bilinmeyen bir kurguyla, sonu bilinmeyen bir matematik denklemiyle oluşturacaksınız. Bu gerçekten zordur. O yüzden iyi polisiye romanların hepsi çok iyi romanlardır.
Şimdi aslında buradaki baş, iki baş karakter var. Baş karakter, kadın baş karakterimiz e, Almanya'da yaşayan Türk kökenli bir e, kadın, Yıldız Karasu. Berlin e, Emniyet Teşkilatı'nda cinayet masasında e, çalışıyor. Bir de yardımcısı var, Tobias Becker diye. Özellikle bunu yaptım. Neden bunu yaptım? Çünkü Almanya'da son dönemde ırkçılık ve yabancı düşmanlığı yükseliyor. Buna tepki olarak hem bir kadın hem de bir e, Türkiye kökenli, Türk kökenli bir kadın yaratmak istedim. Ama ikinci karakterimiz maalesef orada da bir kadın karakteri var ama baş karakter Zeus. Ama orada da önemli bir kadın karakter var. Çok önemli bir kadın karakter. Çünkü söyledikleri söz önemli. Gaia. Gaia, Zeus'un anneannesi, toprak ana. Yani aslında hepimizi yaratan. O da romanın gizli kadın karakteri. İşte sizin sorduğunuz sorudaki antik dönemin baş kadın karakteri aslında bizim topraklarımızdaki ana tanrıçadır. Bu ana tanrıça bizim topraklarımızda ana tanrıça ve Kibel olarak yer alıyordu bir ölçüde ama Yunanistan'daki mitolojide Gaia olarak yer alıyor. Elbette şimdi roman öyle bir şey ki gazeteden farklı olarak anlık değişimleri anlatmaz. E, tarihte yaşanmış, yakın, yakın tarihte yaşanmış olaylardan yola çıkarak hikayeleri anlatır. Covid benim için çok önemli bir olay, hepimiz için çok önemli bir olay. Tabii trajik bir yanı olması itibariyle çok önemli bir olay ama olağanüstü bir dönem yaratması açısından e, önemli bir olay. Covid'in en önemli özelliği bir turnusol kağıdı olması. Neyin turnusol kağıdı? İnsanı gösteren turnusol kağıdı olması. Yani biz bu dönemde insanın kahramanlığını, korkaklığını, alçaklığını, fedakarlığını, fırsatçılığını, aptallığını, cehaletini, zekiliğini hep birlikte görüyoruz. O yüzden gelecekteki bir dönemde Covid dönemini anlatan bir roman yazabilirim. Ama şimdi yazmak çok eksik olur çünkü demlenmesi lazım, etkilerini görmem lazım.